Geçen sene şuradan tepe kesimi yaptığım dip sürgününün bu seneki budamasını yapıyorum. Sağa doğru bir filiz vermiş, yan sürgün vermiş, onu kestim. Şimdi sola doğru giden yan sürgünün ucundan kestim. Bunu iptal ediyorum. Bu bize lazım değil burada. Şuradan bunu kökten kesiyorum. Bunun da yukarı giden kısmından 80 santimden şöyle 50 santim, 80 santim dışa bakan gözün üzerinden şöyle kestim. İşte bu şekil budamasının ikinci yılı. Birinci yılda şuradan kestim. İki tane yan sürgün verdi. Bir de ileriden verdi. Şimdi birinci katı oluşturduk bakın. Gelecek yıl bu sene yani Mart ayından ki Mart'ın şu anda 4'ü 5'i. Bu insana doğru şuradan yan sürgünler, bunlar da yan sürgünler verecek. İleriden devam edecek. Ve burada güzel güçlü bir fındık dalımız oluşacak. Özelliğimiz ne? Şekil budaması yaparak büyüttük. Önemli olan onu diyebilmek. Kapat.